Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selen Gültiken. Bugün herkesin nasıl yapıldığını çok merak ettiği ve tarifi gerçekten zor bulunan bir tarif vereceğim size. Krem patiseri yani pastacı kreması tarifi. Önce malzemelere bir bakalım, ardından tatlımızı yapmaya başlayalım. İlk önce sütümüzle vanilyamızı bir tencereye alarak başlayacağız. Ben bugün vanilya özütü yani sıvı vanilya kullanıyorum. O yüzden ikisini aynı anda tencereye alacağım. Ama siz eğer çubuk vanilya kullanacaksanız o zaman vanilyayı süt, yani bu iki bardak sütü kaynattıktan sonra içine eklemeniz gerekiyor. Vanilyayı da ekliyorum. İkisini kenarda kaynamaya bırakıyorum. Şimdi sütümüzle vanilyamız beraber kaynarken biz de ayrı bir kapta beş yumurta sarısını, nişastayı ve toz şekeri çırpacağız. Yalnız bu biraz böyle hani sanki kıvam almayacak macun gibi böyle çok koyu bir hale geliyor. Ama içine süt eklediğimiz zaman gayet güzel bir şekilde karışacak. Sütü biraz kısıyorum. Şöyle bir el mikseriyle. Evet, yumurta sarıları, şeker ve nişasta birbirine gayet güzel bir şekilde karıştı. Şimdi bu dakikadan sonra artık sütümüz kaynadı. Temperleme denen işlemi yapacağız. Bunu da yapmamızın sebebi yumurtayı direkt sıcak süt içine koyarsak maalesef pişiyor ve parça parça oluyor. Onu engellemek için şöyle içine eklemeden önce bir kepçe yardımıyla sıcak sütlü karışımdan alıp yumurtalı karışımın içine ekleyeceğim ve çırpacağım. Elle çırpacağım ben bunu çünkü çok sıçrayabilir. Yani ikisi, iki ısıyı birbirine eşitlemeye çalışıyoruz. Olay o burada aslında. Şimdi bir kepçe daha ekleyeceğim. Evet, artık yumurta istediğimiz gibi bir kıvama geldi, yumurtalı karışım. Şimdi bu karışımı yavaş yavaş sürekli karıştırarak sütün içine ekliyorum. Şimdi bu bir muhallebi kıvamına gelene kadar ben bunu orta ateşte böyle yavaş yavaş karıştıracağım. Evet, içindeki nişasta ve yumurta sarısından dolayı gayet hızlı bir şekilde muhallebi kıvamına zaten geliyor. Şu anda da toparlanmaya başladı. Evet, krem patiserimiz artık hazır hale geldi.
Şimdi bu biraz kenarda soğuyacak. Ondan sonra ben bunu cam bir kabın içine alıp en son ılındıktan sonra tam soğumadan tereyağını ekleyip karıştırıp buzdolabına kaldıracağım. Şimdi krem patiserimiz gayet güzel bir şekilde ılındı. Ben artık içine tereyağımı ekliyorum. Oda sıcaklığında tereyağını içine atıyorum. Ve spatula ile karıştırıyorum eriyene kadar. Evet, yağımız artık güzel bir şekilde içine karıştı. Son bir kere daha şöyle karıştırıyorum ve kabın ortasında topluyorum. Şimdi krem patiseriyi saklarken dolaba koymadan önce üzerini streç filmle kapamanız gerekiyor. Yalnız çok kolay bir şekilde kabuk tutan bir şey olduğu için kabuk tutmamasını istiyorsanız şöyle üzerine elinizle bastırarak streç filmi içine koymanız gerekiyor. Yani tam üzerine yapışması gerekiyor streç filmin. Evet, artık dolaba koymaya hazır hale geldi. İstediğiniz zaman dolaptan çıkarıp ama en az üç saat dolapta beklemesi gerekiyor. Eğer daha uzun sürede kullanacaksanız da üç dört günde dolapta en fazla saklayabilirsiniz. Çıkardıktan sonra tartlarınızda, profiterol yaparken, ekler yaparken gayet rahat bir şekilde kullanabileceğiniz, pastaların arasına sürebileceğiniz bence çok lezzetli bir krema tarifi. Umarım siz de evinizde denediğinizde beğenirsiniz. Tariflerimi beğenirseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.